Arkadaşlar selam. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Ramazan ayında beslenme, Ramazan ayında spor nasıl yapılmalı onlardan bahsedeceğim size kendi tecrübelerimle, kendi yapacaklarımla diyeyim daha doğrusu. Lafı fazla uzatmadan direkt isterseniz idman konusuyla başlayalım. Antrenman nasıl yapılmalı, ben nasıl yapacağım? Bu size dediklerimin çoğunu ben kendim yapacağım, yapacağım şekil olacak. Sizlere de kendi yapacaklarımı anlatıyorum. İdman konusuna gelirsek arkadaşlar, idmanı bence olabildiğince set ve tekrar sayısını çok yükseltmeyin. Süper set ve drop set koymamanızı öneriyorum. Çünkü depolarımız çok dolu olmayacağı için depolarımızı antrenmanda boşaltmayalım çok fazla. Kendimizi çok fazla yormayalım. O yüzden olabildiğince ana setlerimizle ilgilenip ekstra pot şeylerden uzak durmaya çalışalım bu dönemde. Zaten Ramazan ayında eğer yeni başlamıyorsak kas geliştiremeyiz. İki türlü şey yapabiliriz. Bir formumuzu koruyabiliriz, bir de yağ yakabiliriz. Diyen kilo da alabilir. Bu arada onu da anlatacağım. Ramazan ayında bulk nasıl yapılır onu da anlatacağım ilerleyen dakikalarda. Dediğim gibi idmanınızı olabildiğince sade tutun. Çok fazla hareket ek- eklemeden dört beş tane temel güçlü hareketlerle, hissettiğiniz hareketlerle ve benim tercihim tek bölge yapmanız olacak haftada. Tek tek, yani gün gün tek tek yapmanız olacaktır. Çünkü kısıtlı bir süre içinde beslendiğimiz için vücut kendini tam olarak onaramayacağı için kas kaybı yaşayabiliriz. O yüzden tek bölgeye geçin, geçin derim. Ben de şahsen iki aydır tek bölge yapıyorum. Sizlere de tek bölge yapmanızı öneririm. Beslenme konusuna gelirsek arkadaşlar. Şimdi beslenmeyi nasıl yapacaksınız? İftar öğününüz sizin üçüncü öğününüz olabilir, ikinci öğününüz olabilir. Hiç fark etmez. Kahvaltı, normalde yediğiniz kahvaltınız sahur olacak. Yediğiniz ikinci öğünde normal arada olacak. Yani bu böyle olacak sıralanışı. Genelde zaten üç veya dört öğün yenir. üç öğün önerilir ama dört öğün de yenilebilir, beş öğün de yenilebilir. İsteyen yani bulk'la yapabilir. Onu da anlatacağım birazdan. Dediğim gibi birinci kahvaltı öğününüzü sahurda yapıyorsunuz. İkinci öğününüzü iftarda yapabilirsiniz. Üçüncü öğününüzü de ortalarda yapabilirsiniz veya üçü iftarda, ikiyi ortalarda yapabilirsiniz. O tamamen size kalmıştır. Şimdi isteyen bulk yapabilir arkadaşlar. Nasıl yapabilir size şöyle söyleyeyim. Kendi şehrimden örnek vereceğim sizlere. Bizim Antep'te şu an ilk iftar on dokuz sıfır beşte olacak. Sahurda dört otuz altıda olacak. Ben bunu on dokuz ve dört buçuk diye hesap edelim, düz mantık. Şimdi on dokuzda iftar okunuyor. Ben yirmide ilk öğününüzü yediğinizi varsayıyorum. Saat on olduğu zaman ikinci öğünü yiyorsunuz. on iki olduğu zaman üçü yiyorsunuz. Gece ikide dördü yiyorsunuz. Saat dörtte de beşinci öğünü yiyorsunuz. beş öğün yemiş oluyorsunuz ve bitirmiş oluyorsunuz. Sonra uyku, uyku şeyine gelirsek de ben olsaydım, yani ben şu an normalde bulk'tayım biliyorsunuzdur, az çok bileniniz vardır. Bulk'ta, bulk'a devam edecek olsaydım aynı bu şekilde yapacaktım. sekizde ilk öğünümü, onda ikinci öğünümü, on ikide üç, ikide dört, sahurda da dörtte de beşinci öğünümü yiyecektim. beş öğün her iki saatte bir bir yemek yemiş olacaktım. O yüzden bulk'ıma devam etmiş olacaktım. Saat beş gibi de uyuyup gene bir böyle sekiz dokuz saat uyuyup böyle dört olur beş olur uyuyacaktım. Sonra da idmana gidecektim. Zaten idmana git gel derken zaten tekrardan oruç açılıyor. Yani açıkçası ben bulk yapacak olsam, bulk'a devam edecek olsam beni hiç etkilemez. Ramazan ayı değişecek olacak. Sabah yatacağım, akşam Ayakta duracağım yani. Tek değişiklik bu olacak. Hatta akşamleyin metabolizmamız düştüğü için daha çok kilo alabiliriz Ramazan döneminde. Eğer biraz ki tabii kendinizi zorlayacaksınız. Dediğim gibi bulk yapmak isteyenler iki saatte bir kendisine sınır koyarak yapabilir ve bulk yapacak olanlar yüksek glisemik indeksi olan karbonhidratları tercih etsinler arkadaşlar. Yani kana daha çok hızlı karışan, hızlıca acıktıracak sizi. Bu patates olur, baldo pirinç olur. Düşük glisemik indeksi sadece yani yulaf veya işte ne bileyim jasmin pirinç olur. Bu diğer pirinç türleri olur. Onları ise sahurda tüketin. Gün içerisinde biraz daha sizi tok tutar. Dediğim gibi bulk yapacak arkadaşlar böyle yapabilir. Definasyon yapacak arkadaşlar şöyle yapıla, yapabilir. İftar, ikinci öğün ve üçüncü öğün yani sahur yapabilir. Üç öğün. İsteyen dört de yapabilir. Düşük düşük beslenerek. İsteyen üç de yapabilir. O size kalmış bir şey. Bunda da dediğim gibi gene aynı bir şekilde saatlerini kendinize göre ayarlarsınız. Sonradan yatarsınız, uyursunuz, sabah uyanırsınız. İdman konusu iki türlü yapılabilir arkadaşlar. Gene dediğim gibi ben şehrimden örnek vereyim. on dokuz sıfır beşte ezan okunuyor. Saat yirmi gibi de salonlar kapandığı için arada bir, bir saatlik bir vakit oluyor. Ben şu an iki türlü aklımda plan var. Ya iftardan bir beş on dakika önce başlayacağım idmanıma. Zaten ısınma derken ve iki üç set at, attıktan sonra e, ezan okunmuş olacak. O zaman da ben idmanıma hemen devam edeceğim. Yanımda su olacak. Suyla birlikte devam edeceğim. Sonra da yarım saat kırk dakika sonra da zaten on dokuz kırk on dokuz elli gibi olur. Yukarı çıkacağım. Tabi yemeğinizi yanına getirin. Evleri uzak olan arkadaşlar için ve hemen yemek yemek isteyen için arkadaşlar için. Yemeğinizi yanınıza getirirsiniz. Yukarıda çıkar yersiniz. Yani ben şahsen öyle yapacağım. Ya da iftardan bir saat önce başlarsınız. Tam iftarı bitir, bitirirsiniz. Sonra gidersiniz yukarıda yersiniz. Yani bu ikisi aynı şey oluyor zaten. Supplement konusunda arkadaşlar sizlere, sizlere önerim amino asitleri bu dönemde yani bu ay arttırmanızı öneririm. Glutamin takviyesini beş gram alıyorsanız ona çıkartın. B C A çok önemli. B C A'nın içinde lösin var. Sizin kas kaybınızı minim, minimale çekecek bir amino asittir. O yüzden ben e, şu an normalde de beş beş alıyordum ikisini. ona çıkarmayı düşünüyorum. Definasyon yapacak olan arkadaşlar da e, karnitin içebilir. Karnitin. Onu da nasıl yaparsınız? Dediğim gibi gene bana başlarsınız. İftardan beş on dakika önce hemen iftara başlarsınız. Antrenmanın ortasında yanınızda olur, hemen içersiniz. İdmanınıza devam edersiniz. Zaten siz yukarı idmanı bitirene kadar, yukarı çık yemeğinizi yediyene kadar filan karnitin güzel işinizi görecektir. Kardiyo konusunda arkadaşlar kardiyoyu e, eğer idmanı iftardan sonra yapacaksanız iftardan hemen önce yapın. Eğer idmanınızı iftardan önce yapacaksanız iftardan sonra yapacaksınız. Yani arada bir beş, dört beş en az dört saat beş saat olsun ama en iyisi altı saat olur. Yemeğinizi yedikten iki saat sonra yapabilirsiniz arkadaşlar kardiyonuzu, sorun yok. Yani o da etkili olacaktır. Gene onda da zaten karnitininizi hemen içersiniz şeyden önce, kardiyodan önce. Bir diğer konu arkadaşlar tuz ve su konusu. Bu dönemde olabildiğince normal döneminizi aldığınızdan biraz daha fazla tuz ve su alın. Yani beş gram tuz alıyorsanız altıya çıkartın. Suda beş litre içiyorsanız altıya çıkartın derim. Bunun sebebi de günün çoğu belirli bir saatlerinde aç olacağımız için vücudumuz mineral ihtiyacı olacak. Bunu da tuzdan karşılayacağız arkadaşlar. Gün içerisinde iftardan sonra yediğimiz saatlerde.
Oradan karşılayacağız. Şimdi sizlerden gelen birkaç soruları da daha cevaplayıp videomuzu bitirelim. Umarım açık ve net bir şekilde olmuştur. Kısaca özetlemek gerekirse tek bölge çalışın derim. Drop set ve süper set yapmayın derim. Beslenmenizi normal günlük yediğiniz şeyi saatlere ayarlarsınız. İlk öğünüzü sahura, iftarınızı ikiye, üçüncü öğünde iftarla sahur arasındaki vakit ayarlarsınız. Bulk yapacak olan arkadaşlar iki saatte bir yiyebilir. dört veya beş öğün yiyerek güzel bir bulk yapılabilir. Uyku düzeniniz de bulk yapacağınız sırada zaten atıyorum dört buçukta son öğününüzü yediniz, beşte altıda yatın. sekiz dokuz saat yattıktan sonra iftara zaten bir iki saat kalıyor. Oradan da zaten gene normal içerisinde yaptığınız aktiviteleri yapabilirsiniz. Sadece vakitler değiştirmiş olacak. Definasyon yapan arkadaşlar için de öğünlerinizi ayarlayacaksınız. Kardiyonuzu yapın derim ve çok fazla kalori açığı oluşturmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü zaten vücudumuz aç olacak, çok enerji harcayacak. O yüzden çok fazla olduğundan çok fazla bir düşünmenize gerek yok. iki yüz üç yüzü yetecek, yetecektir. Kardiyoyu dediğim gibi idmandan, iftardan önce idman yapacaksanız sonra yapacaksınız. İdmanınızı iftardan sonra yapacaksanız kardiyoyu iftardan hemen önce yapacaksınız. Tuzu ve suyu birer gram, bir litre ve bir gram arttırın derim. Tuzunuzu tartmayı unutmayın bu arada. Tuzu da bir litre arttırın derim çünkü mineral ihtiyacımız olacak bu dönemde. Şimdi sizlerden gelen soruları birkaç cevaplayayım, sonra bitirelim. Kafanıza karıştıracak bir soru olduysa aşağıda belirtebilirsiniz. Bakalım hemen. Şimdi e, Yılmaz arkadaşımız sormuş, nasıl spor yapacağız, yasaklar var diye. E, yasaklar olursa mecbur evde idman yapacağız. Ben de e, geçen seneki yasaklarda evde yapıyordum. Evde güzel antrenman yapılabiliyor bu arada. Şimdi Yılmaz arkadaşım sormuş, demiş ki nasıl spor yapacağız, yasaklar var diye. Tamamen bir kısıtlama gelirse evde yapacağız mecbur. Ben de evde bir seri başlatırım. İki tane dumbbell, bir tane direnç bandıyla. O konuda çok bir sorun yok. Eğer kapanmadan bu normal şu anki hali yasakları diyorsan dediğim gibi mecbur iftardan önce yapacağız. İftardan hemen önce yapacağız. Sonra hemen bitirip yukarı çıkıp yemeklerimizi, öğünlerimizi yiyebiliriz. İftardan beş on dakika, ben şahsen iftardan beş on dakika önce başlayacağım. İdmanın ortasına su ile devam edeceğim yani. Zaten tam bitirmiş olacağım. Bitirdiğim esnada salonlar kapanmış olacak. Saat sekize yakın olacak. O yüzden Ardahan sormuş minimum kas kaybı için ne yapabiliriz diye. Dediğim gibi B C A ve amino asitlerinizi arttırın bu dönemde. Proteininizi her öğün, her öğün kırk grama, minimum kırk gram alacak şekilde ayarlayın. Çünkü protein sentezini olabildiğince max seviyede tutmamız lazım. Çünkü protein sentezimizi max seviyede tutmamız lazım. Ee, dediğim gibi yeni başlamadıysak bu dönemde kas geliştirmemiz biraz zor olacak ama çok güzel yağ yakabiliriz veya çok güzel formda kalabiliriz. Kalori açığını düşürmek doğru olur mu? Doğru olmaz de demiştim videoların başlarında. Olabildiğince çok düşürmemeye çalışın. Zaten çok aç olacağız. Vücudumuz aç olacak. Ramazan'da bulk dediğim gibi iki saatte bir öğün yemeye çalışın. Olabildiğince glisemik indeksi düşük besinlerle beslenin. Daha çok acıktıracaktır sizi, daha çok yemek yemenizi sağlayacaktır. Uykunuzu da sabah uyuyacağınız için Ramazan ayında da güzel bir kilo alımı yapabilirsiniz. Bu arada ben de bulk Bir günde neler yaptığım, yediğim videomu atacağım bir iki güne. Çekmiştim, tekrardan çektim. Atacağım. Bir ayda bir sekiz kilo kadar aldığım beslenme programımı atacağım. Günlük su tüketimi dediğim gibi bir litre arttırabilirsiniz. Ben oruç tutacağım bu arada. Çünkü ben normalde bulk yapıyordum. Bulk'a devam edecektim. Geri definasyona geçeceğim. Hem bir biraz avantaj olur benim için. Ee, bir sonraki bulk'ımıza daha çok büyürüz. Daha çok şey yaparız. Biraz şu an iki aydır bulk yapıyorum. Biraz daha çok büyürüz, şey yaparız. Şu an on kilo kadar aldım sanırsam. Aç karnına idman yaparken kas kaybı olur mu? Ya işte gün içerisinde o iftarla sahur vakti arasında iyi değerlendirip iyi beslenirseniz, e, amino asitlerinizi lösin, B C A, glutamin bunları yüksek bir şekilde alırsanız çok fazla bir kas kaybı olacağını zannetmiyorum. Bir de kardiyoya çok abanmayın. Yani elli dakika altmış dakika yapmaya gerek yok. İdman performansınızı düşürecek seviyede yaptığınız an e, düşürün. Kazein kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Sahurda kullanılabilir. Geç sindirildiği için bu protein kazein kullanılabilir. İdmanı iftardan sonra yapacaksanız e, muhtemelen evde yapacaksınızdır. O yüzden normal bir öğün yiyerek iki saat üç saat sonra yapabilirsiniz. Çünkü salonlara vakit yetişmiyor. Vakit yetişiyor varsayarsam da iftarda hemen e, minimum bir şekilde yiyerek düşük glisemik indeksiyle, benim tercihim patates olur o öğünde. Hemen az bir şey patates yiyip biraz bir şey proteinimizi yiyerek hemen bir saat bir buçuk saat sonra idmana gidebiliriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kafanıza takılan herhangi bir şey olursa alt tarafta belirtebilirsiniz. Çok fazla e, kafanıza takmaya gerek yok. Bu arada beke katılan arkadaşlar ne yapmalı? Yağ yak, e, kilolu olan yağ yakmaya, zaten yağ yakma döneminde olan bir arkadaş için çok avantajlı bir durum. Ama zayıf olup bulk sezonu yapacak bir arkadaş için de biraz deza- dezavantaj olsa da e, çok sorun olacağını zannetmiyorum. Ben istesem şu an ben bulk'a devam edip hala şu anki aldığım gibi kilo alabilirim ama hem de yaz yaklaştığı için biraz forma girmek istiyorum. Çok biraz sulandık, yağlandık. <laughs> Off sezon tabiriyle takıldım biraz. İstediğimi yedim içtim. Çok e, sorun yok. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videom bir günde neler yiyorum bulk sezonunda olacak. Minimum bir şekilde bir ayda nasıl sekiz kilo aldım onu anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.